Bildiğiniz üzere biz İstanbul'da bulunuyoruz ve şehir dışından gelen pek çok hastamız oluyor. Şehir dışındayım, gelmek istiyorum, tedaviye ihtiyacımız var ve ne yapmamız gerekiyor sorusunu sıklıkla alıyoruz. Bu noktada dikkat edilecek hususlardan bir tanesi hastamızın ameliyat sonrasındaki seyahatinin en az 24 saat yasak olmasını istiyoruz. Burada olmalarını istiyoruz. Çünkü uçağa binecek bir hastanın pıhtı atma olasılığı bizi biraz korkutuyor. Eğer arabayla dönüş yapılacaksa 8-10 saatlik araba yolculukları eğer ki uygun koşullarda yapılacaksa mantıklı olabilir ama yine de ameliyattan sonraki bir günü burada geçireceğiniz şekilde planlamak gerekiyor. Muayeneye ve kontrollere gelemeyeceğiniz için de muayeneye gelemeyen hastaların ya tomografi datalarının bize DICOM dosyası olarak mail atılmasını istiyoruz ki bu bize hastanın dijital olarak iletilmesini sağlıyor. Eğer bu imkan yoksa en son tercihimiz video ve intraoral fotoğraflarla hekiminizin yardımıyla çekilmiş flaşlı, net, dudaklar açılmış, diş eti, ağız içerisinin her yerin görüldüğü fotoğrafların atılması tabii ki tam bir muayenenin yerini tutamıyor ama ameliyattan önce hastaya yapılacak işlemleri iyi kötü tahmin edebilmemiz, biyopsiye ihtiyaç var mı bunları belirlememiz gerekiyor. Ama her şeyden önemlisi hekiminizle koordine olmamız ve ameliyattan sonra yapılabilecek işlemlerin belirlenmesi gerekiyor. Ama eğer ki şehir dışından geliyorsanız ve uçakla dönecekseniz 12-24 saat en azından şehirde kalmanız, İstanbul'da konaklamanız ve ondan sonra dönmeniz konusunda telkinde bulunuyoruz. Eğer ki ülke dışına gitme gibi bir durumunuz varsa genellikle bunu kabul etmiyoruz. Çünkü hastamızın uzun sürecek yolculukları ameliyat sonrasında komplikasyonlar oluşturmasına yol açıyor. Özellikle son dönemde Avrupa'dan ve Afrika ülkelerinden veya Orta Doğu'dan gelen hastalarımız da olmaya başladı. Ve bunlarla alakalı İstanbul'da bir süre konaklamalarını, tedavilerini burada tamamladıktan sonra dönmelerini istiyoruz. Eğer şehir dışından gelmek istiyorsanız bu konuda ekibimizden destek alabilirsiniz. Bilgilerinizi ileterek 0216 410 51 51'i sabah 11 akşam 8 saatleri arasında arayarak asistanıma ulaşabilirsiniz ve bu konuda bilgi alabilirsiniz.